Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni evimizde büyük bir çalışma var. Bugün pencerelerimiz geldi ve şu anda ustalarımız pencerelerimizi takıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar da pencerelerimizin camları. Şöyle içeriye geçelim ve kesit kesit sizlere pencerelerin takılırkenki halini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bunlar da küçük camlarımız. Şöyle bunlar bu köşemizdeki 4 camımız. Henüz daha pencerelerin çerçeveleri takılmış durumda. Birazdan da camları takıldıktan sonra o halini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu da verandamıza çıkılan penceremizin çerçeveleri. Buranın da son halini birazdan sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi pencerelerimizin son hali bu şekilde. Tabii daha tam olarak tamamlanmadı. Şu kenarlarındaki köpükler daha temizlenecek. Onun için ustalarımız yarın tekrardan gelecek. Keza aynı şekilde şu üst kısımdaki yeşil plastik koruyucu sanırım. O da daha sökülecek. Ustamız ona dokunmayın dediler. Yarın kendileri onu halledecekmiş. Keza mutfağımızdan verandamıza çıkılan bu camımızda da bizleri bir takım yenilikler karşılıyor. Şöyle yine yeşil renkte plastik bir yapışkan. Tabii onlar sökülecek. Şöyle köpüklerimiz de sökülecek. Ama genel hatlarıyla camlarımız bu şekilde duruyor. Şöyle küçük camımızı da göstereyim sizlere. Bu yatak odalarımızdan bir tanesinin bakmış olduğu, bahçeye bakmış olduğu cam pencere. Arkadaşlar, genel itibariyle böyle gözüküyor. Tekrar yineliyorum. Kenarlarındaki ve üstündeki yeşil plastik yapı yarın sökülecek. Keza şu yanlarında görmüş olduğunuz köpükler de yarın yapılacak. Şu an henüz camlarımızın kurumasını beklediğimiz için bu şekilde bunları böyle bırakmamız gerekiyor.
Şöyle de şu anda evimizin ön kısmındayız. Bu diğer odamızın baktığı cam. Şu sol taraftaki de diğer odamızın baktığı cam. Zaten bu odamızda hatırlarsanız iki tane cam bulunuyordu. Şöyle şu kısma doğru da gidip sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bu kısımda da bir tane camımız var. Şöyle zaten çıkıntıda da 4 adet boydan cam var. Fakat o camlarımızda panjur sistemi bulunmuyor arkadaşlar. 6 tane camımızda panjur bulunuyor. Bu odamızda 2 tane, küçük odamızda, ebeveyn odamızda ve oturma odasından verandaya çıktığımız camlarda ve mutfaktan verandaya çıktığımız camlarda panjurumuz bulunuyor. Birazcık fiyat bilgisi hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Biz bu camların toplamına odalarımız, şu çıkıntıdaki camları da sizlere yakın bir çekimle tekrardan göstereyim. Ondan sonra fiyatla ilgili tekrardan bir bilgi vereyim. Şöyle boydan 4 adet cam karşılıyor bizleri bu kısımda. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 olacak şekilde. Şimdi birazcık fiyatı ve maliyetiyle ilgili bilgi vereyim. Dediğim gibi 6 adet camımızda panjur da bulunuyor. Tabii bu panjurlar bizlere ek bir maliyete sebep oluyor. Toplam camlarımız, panjurlarımızla birlikte bu evimizin pencere masrafı yaklaşık 30.000 TL bulmuştu. 30.000 TL'yi bulmuştu. Tabii bu 30.000 TL'nin içinde işçiliği de mevcuttu arkadaşlar. Yani hiçbir şeyine karışmıyorsunuz. Ölçüyü alıyorlar ilk olarak yutonglar örüldükten sonra. Tabii bunun için zemin taşlarının aynı şekilde laminantında yapılması gerekiyor. Çünkü ölçü alırken özellikle 1-2 santim bile çok önemli oluyor camlarda. Özellikle camları boydan yerden sıfır bir şekilde yaptıracaksanız bunlar bayağı bir önemli oluyor. O yüzden bu tarz bir cam yaptırmak gibi bir düşünceniz varsa, özellikle de panjurlu arkadaşlar, yorumlarda görüş olarak aynı şekilde soru olarak bana bunu sorabilirsiniz dediğim gibi. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere camlarımızın birazcık daha yapılışı ile ilgili bir video çekmek istedim. Maliyetiyle ilgili de bilgi verdim sizlere. Daha fazla sorunuz ve görüşünüz için yorumlar bölümünden bana istediğiniz soruyu ve görüşü sorabilirsiniz arkadaşlar. Görüşte de bulunabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.